Neler söylersin Beşiktaş'la ilgili?
Tabii Beşiktaş taraftarıyız. Ya, Beşiktaş benim için de ya, bir numarada. Beşiktaş'ta oynamak ya, hayal gibi bir şey.
Orkun Kökçü Beşiktaş'a transfer olabilir mi? Son saatlerde bu ihtimal giderek daha fazla konuşuluyor. Portekiz'in dev kulübü Benfica'da forma giyen milli futbolcumuz, teknik direktör Bruno Lage ile yaşadığı fikir ayrılıkları nedeniyle mutsuz. Bu sezon istediği kadar forma şansı bulamayan Orkun artık yeni bir sayfa açmak istiyor. İşte tam bu noktada Beşiktaş devreye giriyor. Siyah beyazlı yönetimin Benfica ile resmi temas kurduğu ve oyuncunun durumunu sorduğu konuşuluyor. Medyada yer alan haberlere göre Beşiktaş, Orkun Kökçü için hem kiralık hem de satın alma opsiyonlu bir formül üzerinde çalışıyor. Ancak bu transferde en büyük engel Benfica'nın 30 milyon euroyu aşan bonservis beklentisi. Hatırlarsanız Benfica, Orkun'u geçen yıl 25 milyon euroya transfer etmişti ve şimdi zarar etmek istemiyorlar. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı da konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Orkun Kökçü ile şu an için bir görüşmemiz olmadı. Benfica büyük bir yatırım yaptı. Böyle bir transfer ekonomik olarak kolay değil, diyerek durumu özetledi. Ancak taraftarların heyecanını artıran başka bir detay daha var. Orkun'un daha önce yaptığı bir açıklamada Beşiktaşlı olduğunu söylemesi. "Ailem Beşiktaşlı, ben de Beşiktaşlıyım" sözleri camiada heyecan yaratmış durumda. Oyuncunun Süper Lig'e dönmeye sıcak baktığı da biliniyor. Özellikle düzenli forma giyebileceği ve Avrupa kupalarında vitrine çıkabileceği bir proje sunulursa Orkun'un transfere yeşil ışık yakabileceği belirtiliyor. Beşiktaş'ın kadrosunu gençleştirme ve yeniden yapılandırma hedefiyle bu transfer hem sportif hem de duygusal açıdan çok önemli bir hamle olabilir. Şu an için top Benfica'nın ve elbette ekonomik şartların elinde. Ancak Beşiktaş cephesi sessiz sedasız bu transfer için zemin hazırlıyor. Eğer şartlar uygun hale gelirse Orkun Kökçü'nün yeniden Türkiye'ye ve Beşiktaş formasına kavuştuğu anları görebiliriz. Şimdi gözler yönetimin hamlelerinde.